İlk madalyandan sonra evin ve araban hazır. Söz veriyorum.
Sağ olun.
Hadi gel kabul et şu işi. Karım eve dönmezse boşarım deyip duruyormuş herif. Ben emniyet müdürüyle konuştum. Mahkemeye dilekçe verir de otelde yaşadığını tespit ederse hiçbir şey yapamayız Mithat Bey dedi. Ah Salih, ah ne işler açtın başıma.
Ama ben otelde çok rahatım efendim.
Evde de rahat edeceksin sevgilim. İhtiyar odasını verecek sana. Sonra ben de böyle 70 ekran televizyon koyduracağım. Yani otelden daha konforlu olacak değil mi Salih?
Evet efendim, hiç merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız inşallah.
Duydun mu? Hadi gel kabul et şu işi. Ayrıca ev otelden daha güvenli. Yani ihtiyardan da sana bir zarar gelmez. İşi bitik bir herif. Ben asıl bundan korkarım.
Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey?
Olur mu diyenden kork sen. Bana bak Salih. Bu kıza yan bakanı vururum, tamam mı?
Tamam efendim, hiç merak etmeyin.
O moruğa da söyle, evinize bir dünya şampiyonu geliyor. Ortalıkta dolaşıp kasım kasım kasılarak karım karım demek kolay. Gözünüz gibi bakın bu yavruya.
Gözümüz gibi bakacağız efendim, hiç merak etmeyin. İnşallah.
Tamam mı?
Ne olurdu bak kızcağızım, ben de yatsaydım şurada yanı başında, kime ne zararım var?
Ay baba delirdin mi sen? Duymadın mı Salih? Nasıl tembihlemiş Mithat Bey?
Ama Mithat Bey de karışmasın bizim iç işlerimize IMF gibi. Kuvarım vallahi memleketten. Koysaydınız bile bir gelin başı da oraca sere serpe uzansa Leman hanımım. Ben de yanı başında dursam öyle.
Yamıcımı yok baba, senin yerin artık orası, tamam, orada yatacaksın.
Ama be iyi anladık, ne bağırırsın duysun mu istersin eğer bir kesler. Zaten Hatice Hanım gelir gider kontrol eder 5 defa sabahtan beri. Çatladı karı meraktan.
Çatladı vallahi.
Burada bir yer ama.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lena Hanım'ın amcasının evi neresi? Burası mı?
Siz ne diyorsunuz ayol? Ne amcası? Kocasının evi, kocasının.
Öyle mi? Evlendiği adamın evi demek burası.
Burası.
Arkadaşım bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Bakın hanımefendi ne diyor, evlenmişler.
Hanımefendi ne diyorsun sen?
Aa, ben bir şey demiyorum. Amcası falan dediler de düzelttim.
İyi alt ettin.
Öyle mi hocam?
Evet. Öyle.
Demek ki günlerdir basından sıkı sıkıya sakladığınız koca burada oturuyor.
Aslında güvenlik nedeniyle bunu gizlemek istemiştik ama böyle boş boğaz hanımefendiler oldukça hiçbir şey gizli kalmıyor tabii.
Ay, ben bir kötülük olsun diye şey yapmadım. Bilseydim sakladığınızı söylemezdim tabii.
Tanışabilir miyiz kendisiyle?
Evet, tanışabilirsiniz. Kendisi içeride. Eski bir baş pehlivan.
Lena Hanım'ın vatandaşımız olabilmesi için büyük bir fedakarlık yaptı ve tamamen göstermelik bir evliliğe imza attı.
Yani aslında benle evlenecekti. Yani rahmetli Makbule vasiyet etmişti evlensin diye ama olmadı. Tüh Allah kahretsin. Kısmet böyleymiş.
Müsaadenizle canım. Müsaadenizle canım.
Yani
Lena'cığım gel canım. Lena gel.
Hadi arkadaşlar.
Lena'cığım gel canım.
aslında ben
Arkadaşlar. Kapat lan, kapat. Lan. Ya ne oluyor kardeşim? Bir dakika ya, bir dakika. Ne müdürü ya? Ya dursana. Alo. Ne itiyorsunuz lan? Ne geliyorsunuz? Amına lan! Lan!
Baba, baba geldiler. Baba geldiler vallahi, geldiler, geldiler.
Geldiler mi? Kuş Fatmam kuş. Geldiler. Salih.
Baş be baba, beni de düşürecektin ha.
Ay bakın kimleri getirdim size. Ayağım uğurludur televizyoncular geldi.
Ne? Eyvah!
Bir dakika dur, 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 bir dakika telaşlanmayın. Her şeyi biliyorlar. Sadece ufak bir röportaj yapacaklar.
Sizi tanıyabilir miyiz? Düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Sevgili kardeşim lütfen çok kısa çünkü çok önemli ve acele işlerimiz var.
Tabii tabii kısa. Nerede yapabiliriz röportajı?
Oturma odası ne tarafta?
Bu tarafta efendim.
Hadi buyurun, buyurun. Lena gel.
Bir dakika diyorum, izni mizni yok kardeşim. Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Bir dakika, ne çekiyorsun? Al çek.
Lena Hanım.
Telaşlanmayın, telaşlanmayın.
Şöyle oturun. Pehlivan Bey.
Tamam, tamam.
Şöyle Lena Hanım'ın yanına alalım. Ha, şöyle oturun lütfen.
Bu ne aceleniz dulandık kurdonlara. Daha bir hoş geldin demedim hanımefendiye.
Pehlivan otur lütfen. Otur kardeşim, otur.
Otur baba otur.
Ay bak bu iyiliğimi de unutma. Şimdi seninle röportaj yapacaklar, televizyonlara çıkacaksın.
Hanımefendi siz şöyle geçer misiniz? Şöyle geçin lütfen hadi.
Lütfen biraz sarılır mısınız?
Sarılırım, neden olmasın? Gerçek karım bu benim bak.
Hop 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 hop. Öyle fazla havalara girme pehlivan. Ciddi olalım. Ah kızım.
Buyurun efendim.
Bak canım bundan sonra bu Lena Hanım her şeyiyle sana emanet, anlarsın ya.
Anladım efendim, merak etmeyin.
Gözünü bir an bile üstlerinden ayırmayacaksın.
Olur efendim.
Yani maazallah bir skandal olur, bütün dünyaya rezil oluruz.
Ay.
Yani bu erkek milletine güven olmaz. Sen kocana bile güvenmeyeceksin, tamam mı?
Benim kocamın öyle hainlikleri yoktur efendim.
Sen beni dinle evladım, sen beni dinle.
Evet, hazır. Birbirinize bakın gülümseyerek.
Bak bana hanımım, şöyle tatlı tatlı.
Adam sana bak diyor, sen vır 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 konuşuyorsun.
Sen de konuşma be aç canım. Sen ne sokarsın burnunu röportaja?
Daha önce hiç evlendiniz mi?
Hayır efendim, bu ilk defa.
Çocuk düşünüyor musunuz?
Çocuk düşünürüm. Ben çocukları her zaman düşünürüm. Ne olacak bu çocukların hali?
Aranızdaki yaş farkı sizi endişelendiriyor mu?
Ya nereden çıkarıyorsunuz şimdi yaşını kurusunu? Bırak yaşını.
Lena Hanım, komünist misiniz?
Ne komünisti be kızım? Halis mulis Türk o be. Kaçmıştır komünizmanın zulmünden.
Gerekirse yine böyle bir fedakarlık yapar mısınız?
Yaparım be. Devletim, vatanım için her fedakarlığı yaparım. Ül desinler, ülmezsem namerdim. Ha bu Leman Hanım'ı yaptım kendime karı, devletim, vatanım için. Kazandırdım onu Türk milletine. Desinler alır mısın bir karı daha? Almazsam namerdim be. Vatan için.
Salih. Salih.
Ne oldu?
Uyudun mu?
Yok şimdi dalmışım, ne oldu?
Ay ben de uyuyamadım. Aklım hep babamda. Kızın odasına falan girmesin.
Yok canım, daha neler artık.
Hiç belli olmaz onun ne yapacağı. Sen kalk da bak şuna bir hadi.
Subhanallah ya.
Gürültü etme sakın ha. Yavaş.
Ya tamam anladık.
Fazla oyalanma oralarda. Çabuk gel. Salih!
Efendim?
Ne arıyorsun sen o odada?
Ya ne odası ya? Kapı aralığından bakıyordum sadece kız uyuyor mu diye.
Aralıktan. Nasıl bakmakmış öyle kaç saattir?
Ya sen bak demedin mi?
Ben sana git orospuya mı bak dedim.
Ya sessiz ol, baban uyanacak.
Uyansın. Tamam. İlk geceden başladınız numaralara. Tüh!
Ya ne numarası ya? Bana güvenmiyorsan kendin kontrol et.
Ben başıma gelecekleri biliyordum zaten. Erkek değil misiniz işte? Hepiniz aynısınız. Ben demiştim o kadın bu eve gelemez diye.
Ne dırdır edersiniz tepemde bak. Ne işiniz var sizin burada? Tübe beni mi kontrol edersiniz gizli gizli?
Hayır baba. Lena'yı seyrediyordu bu namussuz.
Yok baba, olur mu öyle şey?
Sus hain! Uyandıracaksın Leman Hanım'ı güzel uykusundan.
Ha işte uyandı bile.
Beğendin mi yaptığını?
Aa, siz burada mısınız? Ne oldu? Buradayız burada. Yok bir şey. Aa, bu ne hal ya? Tövbe tövbe.
Çevir başını be hain, ne bakarsın yiyecek gibi. Ür şunu Leman'ım. Hiç mi görmedin kadın şeysi? Bacaki.
Yürü çabuk yürü. Doğru odaya.
Ya ne oldu ki ya?
Yürü dedim sana.
Sen de ne çıkarsın bile anadan üryan be Leman Hanım? Adı evde yalnız ben olsam neyse. Evde başka erkekler var.
Tamam tamam, bir daha olmaz. Dikkat ederim.
Aman dikkat et. Bakar ayinler küçük yüzlerle. Su falan lazım ise seslen, iste benden. Gelirim hemen.